Alışveriş bağımlılığı henüz bir tanı olarak kabul edilmemektedir. Ancak sorun yaratan davranışsal bağımlılıklar içinde adı geçmektedir. Son zamanlarda özellikle pandemi döneminde artan çevrim içi alışverişler nedeniyle çevrim içi alışveriş bağımlılığı da büyük bir sorun olarak karşımızda belirmiştir. Bağımlılık dediğimiz zaman aklımıza daha çok madde, alkol, sigara gibi bağımlılıklar gelse de davranışsal bağımlılıklar da aynen o bağımlılıklar gibi etkiler yaratır. Yoksunluk hissetme, tolerans gelişmesi, kısa anlık zevkler için sürekli tekrarlama gibi belirtiler davranışsal bağımlılıklarda da görülür. Davranışsal bağımlılıklarda da sürekli aynı şeyi düşünme, sonra bunu engelleme çabaları, engelleyemeyince oluşan pişmanlıklar, pişmanlıklar ve üzüntülerin getirdiği depresyonlar gibi bütün bulguları görmekteyiz. Niye alışveriş yapıyoruz? Alışveriş yapmamızın nedenlerinden bir tanesi gereksinimlerimizi karşılamaktır. Genellikle gereksinimleri karşılamak için yapılan alışverişlerde pek bağımlılık görülmez. Ama bazen de alışverişler sadece haz alma amacı taşır. Eğlenmek, gezinmek gibi amaçlarla daha plansız ve dürtüsel yapılan alışverişler bağımlılık riski geliştirmeye daha elverişlidirler. Ne zaman alışveriş bağımlılığından söz ediyoruz? Eğer kişi maddi durumu yeterli olmasa bile, hatta bu konuda ciddi zorluklar yaşasa bile, aile, iş ve arkadaşlarıyla ilişkileri bozulsa dahi kendini durduramayıp alışveriş yapmaya devam ediyor. Sonra pişman oluyor. Pişmanlık nedeniyle oluşan o olumsuz duyguları gidermek için tekrar alışveriş yapmaya başlıyor ve bu kısır döngüyü bir türlü kıramıyorsa o zaman bir alışveriş bağımlılığından bahsetmek gerekmektedir. Çevrim içi alışveriş bağımlılığı ise internetin keşfiyle birlikte sosyal medya bağımlılığı, video oyunları bağımlılığı gibi diğer davranışsal bağımlılıkların arasında yerini almıştır. Pandemi sürecinde oluşan koşullar nedeniyle çevrim içi alışverişler artmış ve bağımlılık riski de yükselmiştir. Çevrim içi alışveriş yapmak, günün her saatinde yapılabilmesi, eve teslim koşulları, promosyonlar, çok seçeneğin olması, seçeneklerin birbirleriyle karşılaştırılabilmesi, sık oluşturulan reklamlar nedeniyle caziptir. Ayrıca diğer alışveriş türlerinde olduğu gibi yakın bir arkadaşın ya da aile çevresinden birinin sizi durdurması şeklindeki sosyal etkileşimlerin olmaması, paranın direkt ödenmeyip sanal ortamda yapılması da çevrimiçi alışverişin riskini arttırır. Çünkü araştırmalar bize gösteriyor ki direkt para ödemek alışveriş oranını daha düşürür, insanları düşünmeye iter. Üstelik çevrim içi alışverişlerde ne kadar ürün alındığı, ne kadar para harcandığı konusunu fark etme oranları daha düşük. Ayrıca kişiler gezinmedikleri ve yorulmadıkları için de harcadıkları zamanın da çok farkında olmuyorlar. Diğer alışveriş bağımlılığı bulgularına ek olarak çevrim içi alışverişte sitelerde çok uzun zaman geçirmek, Alışveriş yapılmasa bile ürünlere bakmak, izlemek için dahi vakit harcamak gibi yeni bulgular eklenir. Pandemi sürecinde yapılan bazı anketler çevrimiçi alışverişlerin arttığını göstermiş. Çünkü pandemi süresince oluşan olumsuz duygular, belirsizlikler ve bunların yarattığı stresi gidermek için insanların alışverişe yönlenmeleri daha fazla olmuş. Çünkü çevrimiçi alışveriş yapmanın ya da diğer türlü alışveriş yapmanın temelinde insanların olumsuz duygularla baş etme istekleri, olumsuz duygularını olumluya çevirme çabaları, stresle baş etme çabaları yer almaktadır. Çevrim içi alışverişlerinizin çok arttığını, gereksiz şeyler satın almaya başladığınızı, maddi olarak ve çevrenizdekilerle ilişkiniz açısından size zarar verdiğini fark ettiğiniz zaman yapabileceğiniz bazı şeyler var. Bu durumla baş etmek için öncelikle kabul etmelisiniz ki çevrim içi alışveriş bağımlılık yaratabilir ve size zarar verir. Ayrıca pandemi sırasında ortaya çıkan belirsizlikler, olumsuz düşüncelerle baş etmek için de doğru bir yöntem değildir. İkinci adım sizi çevrimiçi alışveriş yapmaya iten tetikleyiciyi bulmaktır. Ne zaman daha çok alışveriş yapıyorsunuz? Canınız sıkıldığında mı? Üzüldüğünüzde mi? Biriyle tartıştığınız zaman mı? Boş kaldığınızda mı? Çünkü tetikleyiciyi bulmak, onu gidermek ve onun yerine başka bir şey koyma olanağını size sağlar. Çevrimiçi alışveriş yapmanızı arttıran reklamları kapatmak, tetikleyici olan zamanlara yeni yöntemlerle çözüm bulmak, bütün bu belirsizliklerle ve olumsuz duygularla baş etmek için alternatifler yaratmak çevrimiçi alışverişi azaltır. Alışverişe başlamadan önce bir liste hazırlamak, almak istediğiniz şeylerin artılarını, eksilerini iyice düşünerek tartmak da çevrimiçi alışverişte size kolaylık sağlayacak ve bu davranışın daha sağlıklı olmasına neden olacaktır. Ayrıca alışveriş sitelerinde geçirdiğiniz zamanları kısıtlamak, alışverişinizi arttırdığını düşündüğünüz bazı uygulamaları tamamen silmek, alışverişte para kullanmak, yani kredi kartı yerine sanal banka kartıyla ödeme yapmak, çevrimiçi alışverişlerinizin düşmesine neden olacaktır. Pandemi sürecinde diğer eğlence kaynaklarının ortadan kalkması, sosyal ilişkilerin azalması nedeniyle çevrim içi oyunlar, pornografi sitelerine girişler ve birlikte de çevrim içi alışverişler artmış görünüyor. Özellikle de bu süreçten en fazla ergenler ve genç erişkinler etkilenmiş. Eğer hayatınızda çevrim içi alışverişin bir doyum sağlar duruma geldiğini fark ediyorsanız, alışverişinizin artık ihtiyaçların dışına taştığını, harcadığınız miktarın bütçenizi sarstığını ve bütün bunların ilişkilerinizi etkilediğini fark ediyorsanız tedbir alma zamanı gelmiş, çünkü çevrim içi alışveriş alışkanlığınız bir davranışsal bağımlılığa dönmüş demektir.